Ortak grup oluşturduk. Bu metni ortak hazırladık. Aşağıda imzası bulunan Sayın Tahsin Kırık HAMOK, Antakya Ticaret Borsası Ali Bursalıoğlu, Hatay Esnaf Odalar Birliği Başkanı Kadir Teksöz. HASİAD aramızda yok. Yalnız imza atacağını ifade etti. Yetişemiyor. İskenderun'daymış. Tuğba Öztürk hanımefendi kadın girişimciler adına imzalayacak. Sayın Yusuf Kavak, o da mazeretli, o da bu metnin arkasında durduğunu ifade etti. Ziraat Odası Başkanımız Mehmet Muzaffer Okay, OSB Bölge Müdürlüğü'nü temsilen Sayın Ali Muratoğlu ve Aksoy'u temsilen Hikmet Çinçin. Sanayi Sitesi Başkanımız, Küçük Sanayi Sitesi Başkanımız Sayın Mehmet Ali Kanlı, Yönetim Kurulu üyemiz Ahmet Bünyamin Yavuz ve Meclis üyemiz İsmail Güzel Mansur, Başkan Yardımcımız Eşref Taner Özkaya, Meclis Başkanımız Sayın Selahattin Eskiocak. Evet, çok kısa bir metin hazırladık. Net bir metin. Sevgili hemşerilerim, değerli Hatay halkı, bu şehrin yaşanabilir olmasının temel prensiplerinden biri de sahip olduğu yeşil alanların niteliğidir. Metropollerin ve turistik illerin tamamında insanların huzurlu ve mutlu zaman harcadıkları parklara rastlarız. Şehrin sahip olduğu bu tür alanların kıymeti salgın hastalıklar döneminde bir kez daha önem kazanmıştır. Antakya şehir merkezi yeşil alan konusunda ne yazık ki istenilen noktada değildir. Havadan bakıldığında tek yeşil sahamız Antakya Atatürk Parkı mezarlık bölgesinde olduğunu üzülerek görmekteyiz. Köprü başında mevcut hali hazırda yıkılmış bulunan Mehmet Şah Vakfı arsasının Antakya merkezine yeşil alan olarak kazandırılması konusunda tüm atanmış ve seçilmişler mutabıktır. Hatay halkı da bunu aynı şekilde arzu etmektedir. Şuna inanıyorum ki bu alan ilimize kazandırılması ekonomik, sosyal bakımdan tarihi bir sorumluluktur. Bu aşağıda imzası bulunan meslek odaları ve STK'lar olarak bu konuda yetkili mercilere maddi manevi tam destek vermeye hazırız. Sürecin önündeki bürokratik engeller süratle kaldırılmalıdır. Aksi durumda yarın çok geç kalınmış olacaktır. Yani yarın derken bu inşaat bir daha başlarsa herhalde bu yeni inşaat teknolojisiyle bir 80-100 sene kentimiz kaybeder. Hatay halkı şehrimizin tüm meslek odaları ile STK'ları olarak bu bölgenin yeşil alan olacak şekilde fonksiyonlandırılmasını talep ediyoruz.
Bu tarihi sorumluluk için tüm tarafları somut adım atmaya ve daha fazla çaba göstermeye davet ediyoruz. Gelecek nesillere oksijeni bol, sağlıklı ortamlar aktarmak adına öncelikle devletimizin temsilcisi Sayın Valimiz, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde grubu bulunan siyasi parti temsilcilerine, Hatay Büyükşehir Belediye Başkanımıza ve Vakıflar Bölge Müdürlüğü'ne açık çağrımızdır. Sesimize kulak verin, saygılarımızla. Tekrardan imza sahiplerini arz ediyorum. Tahsin Kırım, HAMOK adına, Ali Mursaloğlu, Antakya Ticaret Borsası adına, Abdülkadir Teksöz, Hatay Esnaf Odası adına, Gökhan Alkan, HASİAD adına, Kurban Öztürk, KAGİAD adına, Yusuf Kavak, HAGİAD adına, Mehmet Muzaffer Okay, Ziraat Odası, Ali Muratoğlu, OSB Bölge Müdürlüğü adına, Hikmet Çinçin, ATSO adına. Katılımınızdan dolayı teşekkür ediyorum. Kokteylimiz sürmekte.
Sayın Başkan, şöyle bir şey.